Merhaba arkadaşlar, ben Paranormal Boyut. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle terk edilmiş lanetli hastaneleri inceleyeceğiz. Trenton Psikiyatri Hastanesi. Amerika'nın New Jersey eyaletinde Dorothy Lindy Dix tarafından 1848 yılında kurulan bu hastane, amacının tamamen dışına çıkarak döneme damgasını vurdu. Doktorların hastalar üzerinde ilginç tedavi yöntemleri uyguladığı hastane o dönemdeki gazetelere bile manşet oldu. Doktor Henry Cotton 1907'de hastaneye mükemmel bir uyum gösterdiği için tıbbi direktör seçildi. Ancak daha sonra Cotton akıl sağlığına barbarca bir yaklaşım sergiledi ve hastaneyi dehşet hastanesine çevirdi. Doktor Cotton, enfeksiyonların akıl hastalıklarının ana nedeni olduğuna inandığı için hastaları tedavi etmek istiyordu. Bunun için de ameliyatlara başladı. Cotton ve ekibi hastaların dişlerini, kolonlarını, midelerini, testislerini ve yumurtalıklarını kesti. Doktor yaşadığı süre içinde 90'a varan tedavi oranına ulaştığını öne sürdü. Ancak ölüm oranları çok yüksekti ve kurbanların çoğu istekleri dışında zorla ameliyata alınıyordu. Cotton 1933'te öldü ancak uygulamaları 21. yüzyıla kadar sürdü. Daha sonra hastane bu yöntemleri sona erdirdi ve bazı kanatlarındaki çalışmaları durdurdu. Şimdilerde hayalet avcıları ve paranormal araştırmacılar hastanenin perili olduğunu söylüyorlar. Hatta bazı paranormal araştırmacılar Doktor Cotton'ı gördüğüne dair iddialarda bulunuyor. Bazı insanları gördüklerini, bu insanların uzuvlarının eksik olduğunu söylüyorlar. Çeşitli sesler duyduklarını ve toz gibi hareket eden küreler gördüklerini iddia ediyorlar arkadaşlar. Severalls Hastanesi, Colchester, İngiltere. 1913'te Mimar Frank Whitmore tarafından inşa edilip kullanıma açılmıştır. Bu hastane uzun bir süre tüm Birleşik Krallık'ta elektroşok tedavileri ve lobotomiler için hizmet vermiş. Bu hastanede tedavi olan hastaların çoğu da akıl hastası değilmiş arkadaşlar.
Kadınlara da kendi iradeleri dışında tedavi uygulanıyormuş. Bunların birçoğunun eskisi gibi olmadığı, hatta bazılarının da öldüğü söyleniyor. Bu hastane 2. Dünya Savaşı'ndan da etkileniyor. Severals'ta Alman bombardımanında 38 kadın ölüyor ve çok daha fazlası da yaralanıyor. Bu hastaneyi dünyanın en korkunç peri yerlerinden biri yapan şeyi belirlemek zor. Çoğu insan kampüse girdiğinde çok derin bir korku, üzüntü, kaygı ve endişe duygusuna kapıldıklarını söylüyor. Burada paranormal olayları araştıranlar da odaların köşelerinde gizlenen gölgelerin görüldüğünü söylüyorlar. Hatta insanların itildiklerine ya da kendilerini izleyen birilerini hissettiklerini söylüyorlar. Severalls şu anda ziyaretçilere açık değil ve terk edilmiş durumda. Willard Akıl Hastanesi. 1869 yılında Amerika'da kurulan hastane 1955'e kadar hizmet vermiş. Bu hastane 54.000 hastaya ev sahipliği yapıyor. Fakat bu hastane hakkında tüyler ürperten bir gerçek var. Bu hastaneye yatan hastaların hepsi ölüyor arkadaşlar. 54.000 kişi de bu hastanede ölmüş, sağ çıkamamış. 1900'lü yılların başında bu hastanede yatırılan hastaların çoğunun da aklı başında ve cinsiyetinin de kadın olduğu söyleniyor. Bu kadınlar tedavi adı altında birçok işkenceye uğramış ve birçok hizmetçi olarak kullanılmış. Arkadaşlar hatta bazılarına tecavüz ediliyor. Bu hastalara buz banyoları, kısırlaştırılma, elektroşok gibi sözde tedavi yöntemleriyle bu kadınların hayatlarına son verilmiş bu hastanede. 1995 yılında da kapatılıyor bu hastane. Bu süreçte tavan arasında terk edilmiş yüzlerce bavul bulunmuştur. Ancak hastanenin kapatılması hikayenin sonu olmuyor. Şimdilerde bu hastane perili bir yer olarak biliniyor. Bazı paranormal araştırmacılar bu hastaneyi araştırdıklarında binanın her yerinden çığlık seslerinin yankılandığını, gölgeler görüldüğünü, ayrıca kızıl saçlı bir kadının etrafta gezindiğini söylüyorlar. Arkadaşlar bu kızıl saçlı kadının da o dönemdeki bir hemşire olduğu söyleniyor. Belki de bu hastanenin kapanması en doğru ve mantıklı şey olmuş olabilir. Evet arkadaşlar, sıradaki ve son hastanemiz gerçekten tüyler ürperten ve paranormal olaylar bakımından dünyanın en ilgi çeken hastanesi Waverly Hills Sanatorium ya da Waverly Hills Akıl Hastanesi.
Amerika Kentucky eyaletinde 1910 yılında açılan bu hastane bir asırdan daha uzun bir geçmişe sahiptir. Geçmişte yaşanan trajik olaylar ile tarihe adını yazdırmıştır. Ancak hastane kapandıktan sonra meydana gelen olaylarsa görenleri ve duyanları şok etti. Hizmet verdiği zamanlarda 64.000 kişi bu hastanede yaşamını yitirmiş arkadaşlar. Tam 64.000 kişi bu hastanede yaşamını yitiriyor. Amerika'nın en korkutucu yerlerinden olduğu söylenen hastane 5 katlı olarak tasarlanıyor. Açıldığı dönemde tüberküloz hastalarını tedavi etme amacı güdüyordu. O dönemlerde çaresi bulunamayan ve tedavi edilemeyen tüberküloz hastalığı yaygınlaşmadan önce Amerika'nın en tescilli ve donanımlı hastanesi olarak biliniyordu. Hastalığın bölgede gitgide yaygınlaşmasıyla hastanenin tüyler ürperten olayları yaşanmaya başladı. Hastane en fazla 400 hastayı tedavi edebiliyormuş. Fakat bu sayı gittikçe artınca hastalara olan ilgi de bir o kadar azalıyor. Tüberkülozun çaresi bulunduktan sonra bu hastaneye gerek duyulmadığı gerekçesiyle kapatılıyor. Bir yıl sonra da yeni bir isimle, yeni kişilerle akıl hastanesi olarak açılıyor. Bu dönemde antibiyotikler çok fazla yaygın olmadığı için doktorlar hastalar üzerinde tedaviler uyguluyor arkadaşlar. Hastalar üzerinde düşünün, akıl hastası oldukları için tedaviler uyguluyorlar. Bazı hastaların vücudunda yer alan derin yara izleri tedavilerin ne kadar ölümcül olduğunu da kanıtlıyordu. Beverly Hills'in paranormal olayları bu dönemde daha da arttı. Hastanede beden tüneli olarak adlandırılan tünelden diğer hastalara kötü örnek olmaması için ölen ve intihar eden hastaların cesetleri taşınıyordu. Hastaları ziyarete gelen yakınları hastaneyi dönemin sorumlu kurumlarına şikayet etmişlerdir. Hastanenin etrafında yaşayan insanlarsa etrafta bir takım gölgelerin dolaştığını belirtmişler. Bu dönem boyunca hastanede yaşanan paranormal olayların ardı arkası kesilmiyor. Kimisi koridorda dolaşan bir kızın hayaletine, kimisi de top oynayan küçük bir çocuğa yüzlerce kez rastladığını söylüyor. Burada özellikle 3. ve 5. katlarda çok değişik paranormal olaylar yaşanıyormuş arkadaşlar. Özellikle 502 numaralı oda çok söylenmekte. İki hemşirenin birlikte intihar ettiği odada günümüzde de bu tür olaylar yaşanıyor.
Hastaneyi o yıldan günümüze kadar sadece dışarıdan izlemek isteyen insanlar camdan bir kadının atladığını ancak yere düşmeden kaybolduğunu belirtmiş arkadaşlar. Beden tünelinde ise duyulan çığlıklar, ağlayan kadın sesleri ve gölgeler insanları oldukça ürpertmiş. Kimse buraya yaklaşamaz oluyor. Burası sadece şu anda paranormal sevenler için, paranormal araştırmalar yapanlar için kullanılabilen bir yer arkadaşlar. Hatta bir paranormal araştırmacı burayla ilgili yaşadığı deneyimi de anlatmış. Ekibim karanlık birinci kat koridorda bir yürüyüş yapıyordu. Yanımda yürüyen bir gölgeli figür gördüm. Takım arkadaşım Dak zannettim. Ama fenerle baktığımızda hiçbir şey göremedik. Sessizliği dinliyorduk. Önümdeki gruptan biri takıldı ve Dak'ın yukarıda güldüğünü duyduğunu söyledi. Işığımızı açtık fakat yanımızda kimse yoktu. Takım arkadaşlarım ricam üzerine bir morg dolabına girmeme yardım ettiler ve beni yalnız bıraktılar. Geri çekilirken ayak seslerini dinledim. Bir süre sessiz kaldı ve sonra küçük oda canlanıyor gibi oldu. Önce siyahta bir şey göremedim. Yine de dolap kapısının dışında metal bir setyede hareket eden bir şeylerin olduğunu sezinledim. Ekibim beni çıkarmak için daha sonra döndü. Tepeden geçen tünel hastaneden aşağıdaki yolda işçilerin giriş ve çıkışları için kullanılıyordu. Aynı zamanda malzeme dağıtımına eşlik ediyordu. Bu tünele beden tüneli adı veriliyordu. Beden tüneline el feneri ile baktığımızda önce bir şey göremedik. Fakat bir lazerle baktığımız zaman sanki bir şeyin üstümüze gelmiş olduğunu görür gibi olduk. Bu form beyaz ana hatlarını görebiliyorduk. Lazer ışığının ardından karanlığa doğru fırlayarak kayboldu. Dördüncü kattaki terasta yalnızdım ve iç koridorun içinden beni takip eden bir karanlık gölgeyi izliyordum. Sanki benimle saklambaç oynuyordu. Bazen kapının köşelerinden bana bakıyordu. Arkadaşlar bu bir paranormal araştırmacının deneyimiydi. Anlattığı şey kendi yaşadığı olaymış. Arkadaşlar videoların devamı için kanala abone olup like atabilir, yorum yapabilir ve Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.